Kepez Belediyesi. Türk ulusunun Çanakkale geçilmez dedirttiği kent. Çanakkale. Şimdi Çanakkale'de yükselen bir değer var. Kepez Belediyesi. Karşı sahildeki Dur Yolcu yazısına Boğaz'ın diğer yakasından merhaba diyen kent. Kepez. iki bin dokuz yılından bu yana halkıyla bütünleşen ulaşılabilir bir belediye Kepez Belediyesi. iki bin dokuz yılında göreve geldiğimizde hizmet binamızdan başkanlık kapılarını söktük. İletişimin tüm olanaklarını kullanarak halkın sorun, şikayet ve önerilerini tek tek dikkate aldık. Halkın belediye başkanına ulaşabiliyor olması prosedürsüz hizmetin kapılarını açtı. Kepez'de yönetimde ana fikir insan odaklı örgütlenmedir. Bu nedenle yeşil alanlar, yaya ve araç yolları, doğa ve çevre dokusunu koruma politikası, yerel üretimi destekleme, tarihsel ve yerel zenginliklere sahip çıkma ilkeleri yönetimde ön planda.
Yenilenen Kepez'de kaliteli hizmet, kolay yaşam, konforlu evler, keyifli mekanlar, korunmuş kordon yer alıyor. Emekliler ve yaşlılar kentine dönüşmeden gençlerin de hız ve hareket arzusunu karşılayacak sanayi sonrası toplumun arzulanabilir yaşam örgütlenmesi modellerinden biridir Kepez. Belediye hizmetlerinde teknolojinin en son olanaklarından yararlanarak modernliğin ve insani yaşam kalitesini artıran olanaklardan yararlanmayı hedefliyoruz. Klasik belediyecilik anlayışının dışında sosyal belediyecilikle yönetilen Kepez'de kapsamlı bir dönüşümü sağladık. Kepez altyapısıyla, sosyal ve kültürel birikimiyle, gelişimiyle büyüyerek, kentleşmesini sağlayarak Avrupa Birliği standartlarında Çanakkale'nin örnek bir beldesi olacaktır. Şimdi tek gayemiz bize gösterilen güvene layık olarak kendimiz için değil, kentimiz için çalışmayı ilke edinerek yürüttüğümüz ve yürüteceğimiz çalışmalarda hizmet bayrağımızı aydınlık yarınlara taşıyacağız. Aydınlık yarınlara, el ele, tek yürekle.
Sevgili hemşerilerim, değerli Kepezliler, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri Kepez'de yaşamaktayım. iki bin dokuz yılı itibariyle vermiş olduğunuz destekle Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı seçildim. Ekibimle birlikte gece gündüz dur durak bilmeden bütün bir dönemi kapsayacak hizmetler ürettik. Bunları sizler de gördünüz, bunları sizler de işittiniz, bunlara sizler de dokundunuz. Hep birlikte dokunduk. Kapılarımızı açtık, gönlümüzü açtık, yüreğimizi açtık, birlikte yönettik. Bir marka belde yarattık, bir marka şehir yarattık. Bugün Çanakkale'de konuşulan bir Kepez'imizi yarattık. Bugün Kepez değerleriyle tercih edilen bir kent oldu. Bu değerlerimizi yarınlara taşımak adına sizlere güveniyor, sizlere inanıyor, sizleri seviyor, saygılar sunuyor.